Bugün altı Kasım iki bin yirmi. Musluğu açtım. Su akmıyor. Bir aydan fazladır aynen devam ediyor. İZSU'yu aradığımızda müteahhit firma çalışma yapıyor. Bu nedenle sular kesiliyor diyor. Eğer bir on bin nüfuslu bir yerin kaderi bir müteahhite terk edilmiş ve insanlar susuzluktan kırılıyor. Bu pandemi döneminde doktorlar ellerimizi sık sık yıkamamızı, devamlı sabunlu suyla, ama bu pandemi nedeniyle sularımız olmadığından ellerimizi yıkayamıyoruz. Bulaşıcı hastalık, salgın her an bulaşabilir diye korkuyoruz, endişe ediyoruz. Tedirginiz. Vatandaşların bu sorununa İZSU'nun bir an önce çare bulmasını istiyoruz. İZSU müteahhite vermiştir. Müteahhit istediği zaman kepçelerini koyup boruları kırıyor, keyfi davranıyor, insanlar mağdur ediliyor. Bu mağduriyetimizin giderilmesini Sayın Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer Bey'den, Sayın Kaymakamımızdan, Sayın Kemalpaşa Belediye Başkanımızdan ve İzmir Valimizden önemli istirham ediyoruz. Lütfen mağduriyetimiz giderilsin, insanlar perişan edilmesin. Şu anda musluktan su akmıyor. Açıyorum. Görün. Görün ey İZSU, bunu görün. Bizi mağdur etmeyin.